Yeni bir korku oyunu videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün korku videolarımızın aslında 3. bölümü ama bu oyunun 2. bölümündeyiz. Bugün ikinci bölümü de bitirmeye çalışacağız ve bence çok zorlanacağız. Buradan ben başladım. Buraya kadar geldim ve sonra da videoyu başlattım. Çok sıkıcı olmasın diye. Bunlar ne? Burada bir tane demir tel var. Alalım. Başka işimize yarayacak. Bunlar açılmıyor mu? Yok. Açılmıyor. Arkadaşlar önceki videomda sesim gelmemiş. Kusura bakmayın sesim gelmediğinden dolayı. Çünkü benim de haberim yoktu ama video yükledikten sonra haberim oldu. Bundan dolayı hepinizden çok özür diliyorum ve ama şimdi sesim geliyordur umarım. Geliyordur ya. Sorun yok, ben iyice her yere bakmak istiyorum çünkü her şey olabilir her yerde. Bismillah, dur, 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 dur. Bu kadar şey gerek yok. Dur ilk önce başka bir şeyler, gaz tedarikçisi. Ne bu? Ne? Burayı imha etmek için buraya biraz patlayıcı koymalıyım. Bu ne? Bunlar alınıyor mu? Ben şimdi ne yapacağım? Yok, bütün kapılar kilitli ya. Bismillah, bu sesler ne? Bu kalesi ne? Allah, kamera var burada. Oğlum bu sesler ne? Buraya yaklaşınca geliyor. Buraya buraya buraya. Yaklaşınca geliyor. Arkadaşlar korkuyorum. Ah bismillah. Arkadaşlar bu videoya böyle izleyenler like atsın lütfen. Bir sayı belirlemek istemiyorum. Yorumlarda da söyleyin abi bu bölümün dördüncüsünü istiyorsanız korku oyunları bölümünü. Atacağım. Gideceğim abi. Bismillah. Çok O bunlar ne? Bismillahirrahmanirrahim. Lan ceset. Bunlar ceset arkadaşlar. Parlaklığı yükselttim, ben tam görmüyorum. Ceset lan bunlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum üstünde yürüyorum. Oğlum ben çıkacağım buradan abi. Bunlar ne? Bu ne? Ahşap tahta. Alalım. Başka bir şey var mı? Yok. Abi kaç kaç kaç. Altıma sıçacağım buraya ya. Oğlum korkuyorum. Şu kapı açılmıştı. Şuradan gideceğiz o zaman. Ne yapacağız şurada ya? Bilmiyorum, bunlar ne? Bunlar ne? Buradan bir şey alabiliyor muyuz? Yok, alamıyoruz. Devam edelim o zaman. Arkadaşlar videolar çok düzenliyorum gerçekten. Çok uğraşıyorum bu videolar için. Bir like'ınızı eksik görmeyin. Bu niye açılmıyor lan? Artık biraz ses videoları çekiyorum ama olsun. Bu niye böyle ters? Tövbe.
Bu da böyle. Aha, not var. Oğlum notlardan çok tırsıyorum ya. Karşı hücrede bulunan bir saçmalık bir tür ritüel yapmaya çalışıyor gibi görünüyor. Öbür dünyaya açılan bir kapı açmaya çalışıyor gibi görünüyor. Ancak hapishane gölgeler kitabını alıp bir yerlere gömdü. Hadi gömmüş, bir yerlere gömmüş. Karşı oda açılmıyor. Bu ne lan? Süleyman mührü bu. Bir tane tahta parçası eksik galiba. Biz onu koyacağız da. Oğlum bu niye yani? Hepsi farklı farklı duruyor. Oğlum tırsmaya başladım. Bu tarafta ne var? Kapı niye açık? Ya oğlum. Ha bu ne? Bu tatbikatla ne yapabilirim? Teli alayım yapayım. Yok, yapmıyor. Burada da gaz tedarikçisi var. Ve ben burada daha fazla bir şey bulamayacağım sanırım. Açıldı. Bir şey var mı? Yok. Bir bok olsaydı bari. Arkadaşlar videolarda gerçekten çok uğraşıyorum yani. Uğraşmadan böyle çalıp atanlar var. Ben onlardan nefret ediyorum. Yani hiç uğraşmadan atıyorlar. Adamlarınki binlerce izleniyor. Like alıyor. Cinsel içerik gibi. Bu ne yani? Biz o kadar uğraşıyoruz, videoları düzenliyoruz. Kendi imkanlarımıza çekiyoruz. Yok. Bir bok olmuyor bizde. Oğlum niye bu bu kadar kasıyor ya? Neyse, yapacak bir şey yok. İşte bu imkanlarda video çekiyoruz. Ne yapalım? Şöyle yürüdüm de ben nereye gidiyorum oğlum, yolumu kaybettim sanki. Ha, bu ilk geldiğim yer. Tamam. Ama bu ne? Tuğla. Tuğlalar alalım. Ne işimize yarayacak acaba? Burada her şey bir işimize yarıyor. Bir bakalım yerde alınabilen bir şey varsa alacağız. Ne bu sesler ya? Burada kan izleri var, çözemedim. Bunlar ne böyle çıkmış? Aha, tuğlalar. Şöyle yapalım. Ne giriyor içeri? Ne oldu şimdi? Ters giden bir şey var. Tekrar deneyelim. Ya oğlum ben şifre mi çözeceğim 2 saat şimdi? Arkadaşlar anladım. Sanırım bu bir kapı. Ve ben doğru şeyi yerleştirmeyi yaptığımda. Aha, çok zekisin dedi. Açalım, girelim. Aa! Oha!
Arkadaşlar bu neydi? Oğlum kafama bir şey girdi. Ağzıma sıçtılar. Ne oldu öyle? Arkadaşlar ne oluyor ya? Oğlum en baştan başladım ya. Öldüm sanırım ya. Tekrar gideceğim lan oraya. Oğlum demek ki malzemelerimizden bir şey yapmamız lazım. Oraya bastığımız anda kafamıza giriyor. Zıplayamıyoruz. Ne bok yiyeceğiz? Bu ne? Kaldırım taşı. Aha bunu koydu. Aa. Oha. Bismillah, seslere bak. Korkuyorum oğlum, bu ne? Her yer kıpırdıyor. Abi altıma sıçacağım şimdi resmen. Bir dakika. Gireyim tekrar. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar ne lan? Adamın kafası girmiş. Aa bu ilk bölümdeki kız. Beverly. Kalk. Kalk ayağa. Elinde anahtar var. Anahtar aldım. Aldım, anahtarı aldım. Seni aldattığım için üzgünüm. Sanırım seni aldığından her şey bitecek sanıyordum. Ama yanılmışım, sözümü tutmadı. Ve bu beni ödemem gereken bedel. Oh geber. Ne diyorsun? Lan hala acıyor musun ona? Bunu yapmasaydım aileme zarar verirdi. Başka yolum yoktu. Beni affet lütfen. Bir veda dostum. Veda bebeğim. Beverly, Beverly. Oh lanet palyaço. Evet, o palyaçodan çok korkuyorum. Burada palyaço yok sanırım. İnşallah yoktur. Oğlum bu ne ya? Bismillahirrahmanirrahim. Aa bu ne? Aha bıçak ağzı. Oğlum alamıyoruz da. Bunu durduracak bir şey. Ne? Tel mi acaba? Nereye koyacağız teli? Aha adamın kafası bu. Yaşlı adam. Bu bana doğruyu söyleyen adam ya. Ne yaptın ya? Aha durdu, aldım. Bu ne işimize yarayacak? Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum şu kıpırdıyor. Bakın geçti bir şey olur mu? Aa işimden geçti lan. Ben bu odada daha fazla durmak istemiyorum. Şu odaya bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Abi altıma sıçacağım ya. Kaç dakika oldu video? Video 10 dakika oldu, ben altıma sıçacağım 10 dakikada. Arkadaşlar çok korkuyorum. Bunlar ne? Ben bunları ne yapacağım? Hadi bitirmek istiyorum bir an önce. Video çok uzun sürdüğünde izlemiyorsunuz. Heh. Allah'ım ya. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Hemen teşekkürler like. Bu matkabın ucuna takabilir miyiz bunu? Matkap. Aha taktık. Aldık matkabı. Ne yapacağız? Ha sanırım o demir kapıyı şey yapacağız. Açacağız. Nerede? Burası. Açalım. Bismillah. Nasıl sıçacağım ha?
Oğlum ben ne yapıyorum? Kan izleri, mumlar, evet ritüel var. Ayin. Kayıp bir tahta bulmalıyım. Evet, tahta buldum ben. Bismillah, seslere bak. Kürek var abi, bu Süleyman mührü. Oğlum Süleyman mührü lan. Ya ne yapacağım ben bunlarla? Şey, notta diyordu ki bir yerlere kazmamız lazım. Ayin kitabı mı ne, onu bulmamız lazım. Anahtar da sanırım o odanın kapısı. Şimdi sağda bir oda var. Onu açmaya deneyeceğim. Sonra da soldakilere gideceğim. Bakalım. Şunlar açamam. Abi bunlar açamam, anahtarla da olmaz. Bir anahtar lazım demeliydi. Abi videolarda ben boş yapmaya çalışıyorum ama yapamıyorum. Lan bu ilk geldiğim yer hep terse gidiyorum ya. Sağa dönüyorum sanki sola gidiyormuşum. Allah. Bir şey fark ettim lan. Ben sağa dönüyorum, soldan geliyorum. Ne oluyor? Ben şu kapıyı deneyeceğim. Aha. Oğlum bu gerilim müziği ne? Kamerada beni izliyor. Palyaço olabilir mi o? Allah bismillah. Girdim. Ya Allah bismillah. Allah'ım sen yardım et. Arkadaşlar lütfen like atın. Korkuyorum, götüm titriyor. Aha bir kitap. Burada kaz. Kitap var burada arkadaşlar. Gölgeler kitabı. Bizim ayin kitabını bulmamız lazım. Bu o mu lan yoksa? Başka bir şey var mı burada? Lamba var. Lambayı alabilir miyiz? Ben daha çok ışık istiyorum. Lanet olsun, alamıyoruz. Arkadaşlar bir sonraki bölüm sanırım Brawl Stars videosu olarak gelecek. Açamam. Niye açamazsın? Allah belanı versin. Ayini oraya yerleştirelim bari. Bir de gaz tedarikçisinde bombalar diyordu. Patlatacağız bir şeyler diyorlardı. Anlamadım pek. Sanırım onu da söyleyecekler. O ayın kitabını yerleştirince ne olacak acaba? Aa, bu ne? Taş alınmıyor. Oğlum korkuyorum ya. Çok korkuyorum, tırsıyorum. <sighs> İnşallah dördüncüsü gelmez. Video izlenince böyle atlasım geliyor daha çok video. Koydum. Allah, dilim tutuldu. Oğlum ne bu? Ne bu? Çocuk var. Georgie sen misin? Oğlum bu palyaçonun filmi vardı, oradaki çocuk. Evet, oradaki çocuk. Sen misin? Bill'in küçük kardeşi 27 yıl önce Pence tarafından öldürüldü. Oha. Evet efendim. Evet benim, pardon. Seni çok özledim. Buraya nasıl gelebilirsin? İki dünyamız farklı. Yanlışlıkla bağlantı kapağınızı açtı. Bir ruh bana tehlikede olduğunu söyledi. Ben de sana yardım etmeye geldim. Ne bok yedin? Mahzeni açtım, burayı çok yok ettim. Kimseye zarar vermesine izin verme. Gitmek zorundayım. Hoşça kal sevgili. Gitme. Gitme, yardım et bana. Georgie. Oğlum palyaçonun filmi var bir tane. Oradaki oynayan çocuk. Georgie'ydi adı sanırım yine. Ne bakacağım ben şimdi? Bunları alabilir miyim? Oğlum ben ne yapacağım şimdi?
Bakayım. Bak hiçbir şey korkutmuyor oyunda beni. Yani korkutuyor birazcık olsa da ama müzikler abi, daha çok müzikler. Ağzıma sıçıyor müzikler. Korkuyorum evde tek başıma. Abi az önce sağa döndüm ve sola dönmüş gibi oldum ve bu sefer sola döneceğim. Burada bir şey yapabiliyor muyuz? İmha etmek için buraya biraz patlayıcı koymalıyım. Nereden bulacağım patlayıcı sana ya? <coughs> Arkadaşlar çok hastayım. Yardım edin lütfen, like atın. Aha burası açılmış. Aha dinamit var burada. Alalım. Ne bok yiyeceğiz? Ha sanırım bunu oraya yerleştireceğiz, patlatacağız. Sonra ne olacak? Oğlum. Oh be. Çok korkunç şeyler olmuyor pek fazla ama. Aha yerleştirdim bir tane. Lan. İçeriden bir yerden ses geldi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfurullah. Oğlum konuşmayı unuttum. Sesler geliyor. Yemin ederim. Ama orada vardı sanki bir şey. Lan. Lan arkadaşlar. Çok ses geliyor. Bu iki tane bomba var. Bir tane sanırım. Yok aşağıda da var sanırım. Yok buraya değil, burası değil, burası değil. Tövbe tövbe. Gitmem lazım buradan. Oğlum 2 dakika, 2 saattir video 15 dakikaya tamamlayabilir miyiz? Bir dakika, bir dakika, bir dakika hadi. İndik buraya, ne var burada? Koyduk. Aha burada gazete, sanırım buraya koyacağız. Şimdi kaçmaya ihtiyacım var. Ne lan bu? Sıçtıklarım, ne yaptınız? Allah belanızı versin sizin. Oğlum bu videoda palyaço olmadığı için biraz sıkıcı olabilir ama sesler böyle, o ceset odası fısıltılar zaten yetti bize. Yetti bana daha doğrusu. İnşallah siz de izlerken zevk almışsınızdır. Ben böyle önemli yerleri keseceğim. İlk başta yapıştıracağım. İnşallah siz de zevk alırsınız arkadaşlar. Like atın ne olur, izleyenler like atsın. Yardım edin bana. Aa ne oldu? Evet. Onu patladı şey. Eğer oyunu seviyorsanız lütfen bana bir inceleme verin. Çok teşekkür ederim. Aha bitti oyun. Oh be. Arkadaşlar bu oyunun ikinci bölümünü de bitirdik ve oyun bitti. Üçüncü korku oyunu videomuz benim kanalımda. Dördüncü bölümünü istiyorsanız yorumlarda belirtin ya da bu videoyu beğenin arkadaşlar. Bu videoya böyle 20 like atın ya. İzleyenler like atsın arkadaşlar lütfen. Gerçekten. Like atın. 5 tane like geliyor normal videolara. O da <laughs> kendi, kendi ailemden atıyorum <laughs> arkadaşlar. Like atın ne olur ya. Elinize mi yapışacak? Tamam arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.